Arkası yarın.
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.
ellinci Bölüm. Anahtar.
Babaanneciğim, bugün kongre merkezinde bir çocuk edebiyatı yazarıyla tanıştım.
Öyle mi? Anlat bakalım, ne dinledin?
Neler dinlemedim ki? Daha doğrusu neler dinlemedik ki?
Başkaları da vardı yani.
Çok değildi ama yazarı dinlemek için yeterince insan gelmişti. Söyleşiden sonra o yazarla bir hatıra fotoğrafı çektirdim ve kendisiyle ayaküstü sohbet ettim.
Artık anlatsana be kızım. Ne konuştunuz, neler öğrendin?
Vaktiyle aldığı bir davet üzerine anaokuluna masal anlatmak için giden yazarı geniş bir salona buyur etmişler. Yazar yerinde duramayan miniklerin coşkusunu görünce çok sevinmiş ve onları daha fazla bekletmek istememiş. Derken yanına bir çocuk yaklaşıp, "Biliyor musun, bugün bizim evin önünde iki kuş ölüsü gördüm" demiş.
E, ne varmış bunda? Çocuk gördüğü şeyi söylemiş işte.
Zaten yazar da bunu olgunlukla karşılamış ve "ha öyle mi" diye geçiştirmiş. Çünkü kendisini heyecanla bekleyen gruba masalı anlatması gerekiyormuş. Derken masal dünyasının kapısı tekerlemeyle açılmış. Bu renkli dünyaya giren çocuklar da düşledikleri ormanın içinde aslan gibi kükremesini, kaplan gibi yürümesini, merhametli bir insan gibi de düşünmesini öğrenmişler. Masal bittikten sonra aynı çocuk yazarın yanına gelmiş ve yine "Biliyor musun?" diye sormuş. Yazar da o çocuğa neyi diye sormuş. Çocuk da o ölü kuşlar kumruydu diyerek yazarın yanından ayrılmış.
Hmm, belli ki yazar senin bu olaydan bir ders çıkarmanı istemiş.
Aslında yazar bana o olaydan çıkardığı dersi de söyledi ve şöyle dedi. Yüce Allah insanlara sayısız uyarıcı yani peygamber göndermiştir. Bu peygamberler bizim ebedi kurtuluşumuz için çalışmışlardır. Ne yazık ki onlara pek az kişi inanmıştır. Tıpkı az önceki örnekte olduğu gibi çoğunluğun derdi kumru olmuştur.
Kızım, ne de güzel misal vermiş. Demek ki bizi hakikat yolundan alıkoyan ve uzaklaştıran her şey kumru gibidir.
O yüzden yazar bana aklındaki ve gönlündeki kumruları uçurduğunda hafiflersin dedi.
Çok doğru söylemiş. Herkesin içinde taşıdığı ve bir türlü uçuramadığı kumrular var. Kimi malın mülkün, kimi de mevki ve makamın sevgisini tıpkı bir kumru gibi içinde taşıyor. Öyleyse hakikatin sesine kulak vermek için kumruları uçurmak lazım.
Ah, annenle Mutlu alışverişe gitmişlerdi. <laughs> Bak, seslere bakılırsa onlar geldi galiba.
Öyleyse gideyim de annemin elindeki poşetleri alayım.
Anne, sana bir çorap aldım. Hani ayaklarımı bir türlü ısıtamıyorum diyordun ya.
Sağ olasın Şerife. İnşallah bunun bir faydası olur.
Olur babaanne, bunlar termal çorap.
Ah, dur bakalım, bir faydası olacak mı? Hmm. Şimdi de sol ayağıma geçireyim.
Oo babaanne, bakıyorum da yeni çoraplarını hemen giymişsin.
Oh, sağ olsun anneniz ince düşünceli kadındır.
İnce düşünceliyimdir ya. Ailecek oturduğumuzda yeriz diye kestane bile aldım.
Akşama ziyafet var desenize.
Abla, balık bile aldık.
Anlaşıldı. Balık sezonunu da başlatmış olduk.
Ne o kızım? Pek sevinmedin galiba.
Hmm, balığı seviyorum da onu temizlemesi, sonra elime sinen kokusu. Ay ne bileyim işte.
<laughs> Hadi yine iyisin. Ben balıkçıya balıkları temizlettim. Bize sadece pişirmesi kaldı.
<laughs> Bakın bu habere çok sevindim.
Ablacığım, öyleyse sana sevineceğin başka bir haber daha vereyim. Çarşıda Maria'yı gördük. Bir otele yerleşmiş.
Maria beni görünce milletin içinde yine söylemesin mi? Nineler de buradaymış, gel sana sarılayım. Bana nine diyor ya. Hem de benim yaşımdaki bir kadına.
<laughs> Hem de büyük nine diyor.
<laughs>
Ay, karşımda gülüp durmayın, sinirlerim bozuluyor.
Tüh, ben bunu nasıl hatırlamadım?
Neyi hatırlamadın kızım?
Dedem hacı arkadaşının evinin boşaldığını söylediğinde Maria'yı arayıp haber vermiştim. Maria da bugün için geleceğini söylemişti. Onu karşılamaya gidecektim ya ben.
Üzülme. Zaten otele yerleşmiş. Yarın da birlikte gidip o kiralık eve bakarsınız işte. Endişeyi bir kumru gibi taşıma içinde. Salıver uçsun.
Doğru söylüyorsun babaanne. Şimdi uçuruyorum o kumruyu içimden. Daha doğrusu zihnimden.
Ee, hangi kumruyu? Konuştuklarınızdan hiçbir şey anlamadım.
Al benden de o kadar.
Anneciğim, bugün bir yazarın söyleşisine katıldım da.
Bari imzalı bir kitabını alsaydın abla.
Almaz olur muyum hiç kardeşim? Kitap tam senlik. Sevimli bir mucidin maceraları var içinde. Üstelik bu kitabı senin adına imzalattım.
Ablaların bir tanesi.
<laughs> Neyse, bugün o yazardan bizi Allah'tan, hakikatten ve sağlıklı düşünmekten uzaklaştıran şeylerin aklımızı meşgul eden kumrular olduğunu öğrendim.
Neden kumru, ben de onu anlamadım.
Onun hikayesini de akşam sofrasında anlatırım artık.
O zaman kalkalım da akşam yemeğini hazırlamaya başlayalım. Hadi bakalım.
Anne, baştan söyleyeyim, balıklara dokunmam.
Aa, uçur içinden şu balık korkusunu, pardon kumrusunu. Hadi tamam, balıklar benden, salatayı sen hazırlayıver.
Ee, anlat bakalım torunum, dersler nasıl gidiyor?
Ee, çalışırsam iyi gidiyor. Yeterince çalışmazsam hep geriye doğru gidiyor işte.
Çalışan dağları aşmış, çalışmayan düz yolda şaşmış derler. Söyle bakalım, seni yeterince çalışmaktan alıkoyan şey nedir?
Babaanne, bazen çalışmak hiç içimden gelmiyor işte.
Hmm, galiba ben sana gerekli olan şeyi biliyorum. Senin anahtara ihtiyacın var yavrum.
Hı? Anahtar mı?
Nasıl ki evin, kapının bir anahtarı varsa, çalışmaya başlamanın da bir anahtarı vardır.
E, peki bunun anahtarı nedir?
Elbette Bismillah demektir. Eğer sen besmele çekip de harekete geçmezsen, yani adım atmazsan yerinde saymaya devam edersin. O yüzden içindeki tembel kumruları uçur bakalım.
O halde gitsin tembel kumrular.
Gelsin çalışkan kumrular.
Babaanne, yemek hazır olunca bana seslenirsiniz. Ben odama ders çalışmaya gidiyorum da.
Ha şöyle.
Salata hazır. <laughs> Birazdan fırındaki balık da pişer. Bu arada babaanne...
Efendim kızım.
Mutlu senin yanında değil miydi?
Evet, yanımdaydı ama az önce odasına çekildi.
Aa, o bu vakitte odasına çekilmezdi. <gasps> Yoksa yine benim tokalarımı alıp bir şeyler mi icat etmeye çalışıyor bu çocuk?
Bir şeylere çalıştığı doğru. Fakat o şimdi derslerine çalışıyor. Bizimki içindeki tembel kumruları uçurmaya karar verdi de.
Selma, bir çift kumru aspiratör bacasının çıkışına yuva yapmış. Pişirdiğim yemeklerin kokusu hep içeri doluyor. Beni duyuyor musun?
Tamam, birazdan yanına geliyorum anne.
Kızım sen de bugün bir kumru sohbeti açtın. Her taraf kumruya gitti.
Biraz öyle oldu galiba. <laughs>
Bizim Aile. Yazan Yaşar Koca. Yöneten Nisan Kumru.